Bu denemeler, bu sınavlar, bu testler sadece sana bunu gösteriyor. Okul sınavları zaten hepsi boş. İyi okulda okuyorsan bile zaten sınav test geliyor. Zaten sınavlarla alakası yok yapılan okuldaki denemelerin. Ya da okuldaki sınavların, ders sınavlarının, yani notlu yüz seksen doksan alacağın sınavların olsa bile gerçek sınavla alakası, onlara da aynı şekilde kullan. Bu notlar sadece sana şunu şunu bildiğin, şunu şunu bilmediğini gösterir. Bu zaferlerin hepsi boş zaferler. Bunlarla kendine, bunlarla uğraşmayı bırak ya. Okul dersleri, okul sınavları, geç hepsini ya. Sadece seni çıkmış sorular enterese etsin. Sadece bunlarla ilgilen. Sadece çıkmış sorulardan öğrenmeye bak. Sadece iyi kaynaklardan soruları pekiştirmeye bak. Okul sınavları, okul notları geç, çok az etkililer. Yüksek etkili bile olsa sınavda bir net daha yaparsın. Oradaki şeyi tolere etmiş olursun. Onun için önemli olan sınav başarısı. Ha, okul başarısını önceliklendirir misin? Okul başarısıyla hiç bence uğraşma bile. Çünkü zaten asıl geçerli olan, asıl değerli olan gerçek sınavdaki başarı. Gerçek sınavda dediğim gibi iki üç net yapsan zaten o okul başarısının e, <laughs> yani doksanla doksan beşin, seksenle doksan beş arasındaki farkı gidiyor aslında zaten. Onun için yani okul puanını çok önemseme, okul derslerini çok önemseme. Yani şöyle önemseme. Okul derslerinden öğrenirsin. Eğer ki okuldaki sınav gerçekten sınava hazırlıyorsa seni, gerçekten çıkmış sorular hocaların çözdüyse, ki benim lisede o şekildeydi. Gerçekten okul sınavların seni sınava hazırladığını düşünüyorsan tamam, onları da önceliklendirebilirsin ama aynı şekilde sonuca odaklanmadan. Sadece öğrenmeye odaklan. Yani o sınavdan daha yüksek almaya odaklanma. Daha yüksek not almaya odaklanma. Not almaya, yani sonuca odaklanma. Sadece o konuyu öğrenmeye odaklan. Yani o konuyu derinlikli bir şekilde öğrenmeye odaklan ve ve öğrenmek seni tatmin etsin. Ve sadece notlar sana sonuçlar, oradaki sonuç, o gelen seksen, yetmiş, doksan aldığın zaman doksan almayı önemseme, yüz üzerinden yetmiş almayı da önemseme. Hatta elli altmış alırsan daha da iyi. kırk tane bilmediğin, yani kırk puanlık bilmediğin kısım var. O bilmediğin kısımları öğren. Nelere eksik biliyorsun, nelere hatalı biliyorsun. Veya sınav sorularına bak, o sınav sorulardan neyi bilmediğin varsa onları gidermeye bak. Yani sınavları bile, okulundaki sınavları, test, yani o yazılı sınavları falan filan bile öğrenmek için, bilgini arttırmak için kullan. Sonucun hiçbir önemi yok. İşte sonucun önemi senin için çok fazla olabilir. Hep sonuç odaklı yaşadığın için onu değiştirebilirsin. Bunu süreç odaklıyla değiştirdiğin zaman sonuçların bir önemi ortadan kalkacağı için ortadaki drama ortadan kalkacak. Drama.